Allah'ım benim güçlü olandan beri. Ben elimi açar dedim, Allah'ım imanı koru, Allah'ım Kur'an'ı koru, Allah'ım Türkiye'yi koru. Üç tane dua var, bir tanesi olmuyor. Bizi işin Türkler başlık yaptığımız buradayken Hakkı Bey'e sormak isterim. Oradaki akraba topluluklar da var dedim. Sadece şey.
Güzel Yemek Tarifleri Mutfağından hayırlı günler. Bugün sizlere dört kaşık çorbası tarifini paylaşacağım. Bunun için önce bir kaşık pirincimizi, bir kaşık bulgurumuzu, bir yemek kaşığı mercimeğimizi, bir yemek kaşığı yeşil mercimeğimizi de süzgecimize alıp bunları bir önce bir yıkayalım. Şimdi yıkadığımız bir, bir kaşık pirincimizi, bir kaşık kırmızı mercimeğimizi ve bir kaşık yeşil mercimeğimizi ve bir kaşık bulgurumuzu tenceremize alalım. Tenceremize yarıya yakına kadar su dolduralım. Şimdi kapağını, tenceremizin kapağını kapatalım, kaynamaya bırakalım. Çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi kırk kırk beş dakika kadar kısık ateşte kaynatalım. Çorbamız pişti, pişti sayılır biraz. Şimdi çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Bir buçuk yemek kaşığı unumuzu, bir buçuk iki, iki yemek kaşığı yoğurdumuzu, bir, bir adet yumurta beyazımızı ilave edelim. Biraz da su ilave ettik. Şimdi bunu karıştıralım. Şimdi çorbamızın suyundan biraz alalım. Terbiyemizin kesmemesi için biraz sıcak su ilave edelim. Şimdi terbiyemizi yavaş yavaş çorbamıza ilave edelim.
iki bardak da suyumuzu ilave edelim. Şimdi kapağını kapatalım, biraz kaynamaya bırakalım. Şimdi küp küp doğradığımız soğanımızı da yağda kavuralım. Çorbamıza iki çay kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Soğanımız kavruldu. Şimdi bir çay kaşığı kırmızı toz biberimizi, bir çay kaşığı nanemizi de ilave edelim soğanımıza, kavrulan soğanımızın içine. Şimdi soğanımızı çorbamıza ilave edelim.
Ya olursak evliliklerimizde sıkıntı kalmayacak. Böyle iyi kul, güzel ahlaklı insan peygamberine benzemeye çalışarak.
Çorbamız pişti. Şimdi altını kapatalım. Çorbamızı tabağımıza servis yapabiliriz. Afiyet olsun.
Unutmam, yetmiş beş yaşında bir adam vardı böyle böyle. Oturup bir yerde çay ikram ediyordu. Dedim ya sen amca nasılsın? Ya güçlü biz güçlü. Ya güçlü biz güçlü. Bunu orada yaşayanlar çok çok iyi.